Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım?
Anne ısıl ısıl oturuyoruz ve ne oynayacağımızı soruyorduk da birbirlerimize.
Ya ne oynayacaksınız, karar verdiniz mi?
Ve verdik tabii ki de annecilik oynayacağız.
Annecilik mi? Ha, evcilik gibi bir şey herhalde.
Evet.
Tamam. Ah, içeriden bir ses geliyor. Ben hemen bir içeriye bakıp geliyorum çocuklar, tamam mı? Siz durun burada. Durun durun, ben bakıp geleyim. İçeriden bir ses geliyor ya. Ay, içeriden inanmıyorum. İçeride biri gözüküyor gibi sanki. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. İçeriden bir ses geliyor. Sessiz olun. Dur. Mira, inanmıyorum. Şşt, çocuklar sessiz olun. İçeriden bir ses geliyor.
Hırsız mı yoksa?
Bakın. Siz duyuyor musunuz sesi? Bir geçin bakalım.
Duyuyoruz.
Biz...
Aa,
Duydunuz mu? Bir ses geliyor değil mi? Dur, açma açma sakın, gel. Melih gel. Melih gel buraya. Geçin. Çocuklar içeri geçin. Mira geç geç geç. Melih geç. Poyraz gel anneciğim, gel gel gel. Çocuklar bir ses geliyor. Siz burada bekleyin. Ben hemen bakıp geliyorum, tamam mı? Çıkmayın sakın. Tamam mı? Bakın durun, ben hemen gidip geliyorum. Ne oldu?
bu arada oyuncağı attı.
Dur dur. Bir dakika, içeride birisi var. Çocuklar galiba. Bir geçin Mira'nın yanına bakalım. Mira geçin. Hepiniz oturun bir dakika, ben bakıp o ses nereden geliyor hemen gidip bakacağım, tamam mı? Korkma sakın. Mira ben bakıp geliyorum, tamam mı anneciğim? Poyraz gel buraya. Bu ses nereden geliyor? Ay inanmıyorum. Hala ses geliyor. Ay bir şey var gibi orada. Ben yavaşça şu kapıyı açayım bakalım. Bu ses nereden geliyor? Hala ses geliyor. Birisi var gibi. Poyraz anneciğim sen bana yanıma mı geldin korkmayayım diye. Dur. Dur anneciğim, tehlikeli olabilir, sen geç. Ben hemen bir bakayım bu ses nereden geliyormuş. İnanmıyorum. Burada bir hırsız varmış. Hii, benim eşyalarım. Çocuklar çıkın buradan. Çıkın, sen de nereden geldin? Konuş bakalım. Çocuklar geriye geçin şöyle. Nereden geldin? Konuş bakalım. He? Nereden geldin? Camdan mı atladın? Söyle bakalım.
Evet.
Camdan nasıl? Sen bunları çalacak mıydın yoksa? Bunları çalacak mıydın? He?
Teslim
Nereden geldin sen böyle ya? Ay dur, camdan çıkmış bu. Küçük hırsız, sen bizim evimize neden girdin? Seni yakaladık. Söyle bakalım.
Anne ben yok. Annem hasta.
Annen hasta.
Kardeşlerim hasta. Bunları satıp ekmek alacaktım.
<gasps> Ay kıyamam sana. Gerçekten mi?
Evet.
Ay üzüldüm bak şimdi sana. Keşke hırsızlık yapmak yerine neden gelip benden kapıyı çalıp da bir şey istemedin? Bunları söyleseydin ben sana yardım ederdim zaten. Hırsızlık yapmak çok kötü bir şey, sen biliyor musun? Bir daha sakın böyle şeyler yapma, tamam mı? Böyle insanların eşyalarını çalmak yerine onların kapısını çalıp veya da onları gördüğün zaman yardım istersen herkes sana yardım eder. Hırsızlık yapmak çok kötü bir şey, biliyor musun? Hmm. Bir daha sakın böyle bir şey yapma, anlaştık mı?
Anlaştık. Anlaştık.
Bakın çocuklar.
Anlaştık.
Bakın hırsız aslında kötü niyetli değilmiş. Annesine ve kardeşlerine bakmak için girmiş değil mi evimize?
Evet.
Ama yaptığım bir suç. Ben şimdi polisi arasaydım polis seni götürürdü, hapse atardı, biliyor musun?
Biliyorum.
Hmm.
Biliyorum.
Eğer ki seni hapse atsaydı polis, sen nasıl annengile yardım edecektin peki? Düşündün mü bunu? Düşünmedin değil mi? O yüzden girdin evimize. Bir daha böyle bir şey yapacak mısın?
Oha beni Hayır.
Tamam. Eğer ki bir daha böyle bir şey yapmayacağını bana söz verirsen ben de polisi aramam.
Evet.
Söz mü? Tamam, o zaman ben sana yardım ederim. Annene ve kardeşlerine de yardım ederim. Anlaştık mı?
Ya.
Aferin küçük hırsız. Çocuklar, duydunuz mu hırsızı? Duydunuz değil mi neden evimize girdiğini? Duydun ya Mira demin.
Ha, duydum. Ben duymadım.
Duymadın mı? Ben size anlatayım o zaman çocuklar. Ee, bu küçük hırsızın annesi ve kardeşleri hasta olduğu için evimize girip bir şeyler çalmak istemiş ve çaldığı şeyleri de götürüp götürecekmiş, satacakmış ve annesiyle yardım edecekmiş. O yüzden evimize girmiş ama yaptığı şey çok yanlış, biliyor musunuz?
Ya.
Peki neden biliyor musunuz? Evimize izinsiz girdiği için. Eğer ki gelip benden yardım isteseydi ben ona yardım ederdim, değil mi? Ben onu şimdi polise şikayet etseydim onu polis alırdı ve ne yapardı biliyor musunuz? Hapse atardı. O yüzden çocuklar, ben onunla şimdi konuştum ve bana söz verdi, biliyor musunuz? Bir daha asla böyle bir şey yapmayacak.
Peki siz olsaydınız onun yerinde ne yapardınız? Sen ne yapardın Mira?
Ben ağlardım.
Ağlardın. Ee, peki bana ve kardeşine yardım etmek için ne yapardın? Hırsızlık mı yapardın yoksa gidip birisinden yardım mı isterdin?
Yansıtlardım.
Peki Melih sen ne yapardın? Annen ve kardeşlerin evde hasta olsaydı hırsızlık mı yapardın yoksa yardım mı isterdin?
Hmm, yardım.
Yardım isterdin değil mi? Peki Murat sen ne yapardın?
Hmm.
Hırsızlık mı yapardın yoksa yardım mı ederdin?
Yardım.
Yardım isterdin değil mi birisinden? Evet. Evet çocuklar, aferin size. Hırsızlık yapmak çok kötü bir şey biliyor musunuz? O yüzden ne yapıyoruz? Hırsızlık falan yapmıyoruz. Bir şey lazım olduğu zaman ve birine ihtiyacımız olduğu zaman hırsızlık yapmak yerine ondan yardım istiyoruz. Anlaştık mı? Şimdi küçük hırsıza yardım edelim. Ona para da verelim hatta. Annesine ve kardeşlerine yardım etsin. Nasıl fikir?
Güzel.
Güzel fikir değil mi?
Aferin sana anne.
Ben ona kartımı vereyim. Oradan istediği kadar harcama yapsın. Tamam mı? Nasıl fikir?
Güzel.
Hatta ne yapalım biliyor musunuz kartımı vermek yerine? Gidelim ailesine biz yardım edelim. Nasıl fikir çocuklar? Değil mi? Öyle yapalım. Hmm, tatlı çocuk, senin ismin neydi?
Eymen.
Eymen. Ay ismin de çok güzelmiş ya. Eymen. Ee, şimdi şöyle bir teklif. Melih, Murat bir susar mısınız? Bir şey konuşuyorum. Mira geç anneciğim be. Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz seninle e, annen annenin yanına ve kardeşlerin yanına götürsen beni, onlara yardım etsek olur mu?
Olur mu?
Olur mu? Hmm. Gel hadi benimle o zaman. Onlara yiyecek bir şey alalım. Annenin yanına gidelim. E, tedavisini karşılayalım. Olur mu? Tamam hadi gel. Biz gidiyoruz Mira, tamam mı? Siz biraz bekleyin anneciğim. Ben e, Eymen'in annesine kardeşlerine bakıp onlara yardım edip geleceğim. Olur mu? Hadi gel bakalım. Çıkalım buradan da.
Artık mı?
Hadi gel bakalım.
Alalım mı ya?
Evet Mira şimdi Eymen anlatacak biliyor musun ne yaptığımızı anneciğim? Söyle bakalım.
Anne.
Eymen söyle bakalım.
Yani hastalığı geçti.
Evet, hastalık geçti ve kardeşlerinin de karnı doydu değil mi?
Evet.
Onlara bir sürü yiyecekler getirdik ve annesi ve kardeşleri de çok mutlu oldu biliyor musunuz çocuklar?
Evet, biz ne yaptık Eymen'le gidip annesiyle alışveriş yaptık ve onlar da çok mutlu oldu değil mi Eymen?
Evet.
Eymen, bir daha böyle bir şey yapmayacaksın değil mi? Bana söz verdin annenin yanında.
Sapı.
Evet, aferin sana, söz verdi. Ben de o yüzden sizinle oynamaya getirdim. Çünkü o da bir çocuk. Onun da hiç arkadaşı yokmuş. Ben de dedim ki gel dedim, Mira ve arkadaşlarıyla oyna, arkadaşlık yap dedim. Ve buraya getirdim.
Ramazan Bey.
Hadi çocuklar şimdi siz Eymen'le tanışın ve arkadaş olun.
Ramazan'ı tanı.
Mira arkadaşınla tanış anneciğim hadi. Eymen hoş geldin de.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Mira sen de hoş geldin. Aferin. Bak bunlar seninle arkadaş olacaklar artık. Hadi oynayın o zaman Mira. Odanı da göster. Oyuncaklarını da göster. Birlikte oynayın anneciğim. Hadi bakalım koşun Mira'nın odasına koşun. Hadi Eymen sen de git. Arkadaş oldunuz artık tamam mı?
Tamam.
Hadi aferin sana. Hadi çocuklar Mira'nın odasına gidin, orada oyunlar oynayın. Melih sen ne yapıyorsun peki? Sen de oyun oynayacak mısın?
Evet.
Evet o da koştu. Poyraz da gidiyor arkadaşlar. Kovalamaca mı oynuyorsunuz?
Evet. Evet.
Aferin hadi oynayın. Hadi oynayın bakın ama elini sıkışmasın, dikkat edin. Poyraz dikkat et anneciğim. Aferin. Hii, Poyraz ne yaptın, kapıyı örttün? <laughs> Poyraz anneciğim ne yapıyorsun? Hadi gelin çocuklar oynayın bakalım. İşte çocuklar hep böyle mutlu olsun arkadaşlar. Çocukların yüzü gülsün. Çocuklar kötü şeyler yapmasınlar. Bakın Eymen de ne kadar mutlu oldu şimdi oyun oynadığı için arkadaşlarıyla. Değil mi Poyraz? Mutlu oldu değil mi anneciğim? Evet mutlu oldu tabii ki de. Dikkat edin bak Poyraz da var.
Evet. Evet.
Ebelemece mi oynuyorsunuz? Hadi ebelemece oynayın.
Hayır ya, ben yüksek oldum.
Tamam oynayın hadi.
Ama yerden önce ben olur. Ben yerdeyim. Ben de benim.
Ebe ebe hadi ebelemece oynayın. Yerden yüksek mi olacak?
Hayır yerden.
Tamam. Aferin size.
Anne. Melis.
Poyraz ne yapıyorsun? Eymen biz şimdi e, bütün her şeyi karşıladık. Gel sen de bizim evimize gel birazcık. Bunlarla oyun oyna olur mu arkadaşlarınla? Hadi gel bakalım. Şimdi anlat bakalım Mira'ya da olanları. Mira ve arkadaşlarına. Poyraz neden ağlıyorsun? Gel anneciğim gel. Hadi gelin çocuklar geçelim. Eymen'in size anlatacakları var gelin. Hadi gel bakalım Eymen. Gel bakalım.